Bugüne kadar birçok başarılı siyasetçi yetiştiren Şanlıurfa'da vatandaşlara en çok hangi siyasetçiden memnunsunuz diye sorduk.
Bugüne kadar muhalefet ve hükümet cephesinden birçok önemli siyasi çalışmalarıyla kente değer kazandırmaya çalıştı.
Bugün kentte vatandaşlara Şanlıurfa'da en çok hangi siyasetçiyi seviyorsunuz, hangi çalışmalarını yakından takip ediyorsunuz diye soracağız. Yanıtları ben de sizin gibi çok merak ediyorum. Gelin hep birlikte bakalım. Mustafa Bey, Şanlıurfa'da en beğendiğiniz siyasetçi kim?
Hiçbiri.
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 Neden hiç bir isim bile veremediniz?
Memleket meydanda.
Peki yetkililerden ne tür çalışmalar bekliyorsunuz?
Urfa'ya hizmet bekliyoruz.
Hizmet bekliyorsunuz.
Tabii.
Urfa'da ne eksik? Eğitim, sağlık?
Yani
Hangi alanda eksikliğimiz var peki?
her alanda eksiklik var.
Hı hı.
Her alanda. Antep'i bir kıyaslayalım. Ben geçen Antep'teydim. Haziran ayı açıldı. Bizim burada bir köprü yapana kadar Ankara'yı seçiyoruz. O yüzden memnun değiliz.
Memnun değiliz. Komşu illere mi özeniyoruz?
Tabii Malatya'ya gitsin görsünler. Antep'i görsünler, Diyarbakır'ı görsünler. Ya, hizmette sıfır. Haliliye Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmaları beğeniyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde.
En beğendiğiniz siyasetçi kim?
Oho. Yok.
Yok mu?
Yok.
Bir tane bile mi yok?
Hiç beğenmedi. Beğendim yoktur.
Hangi çalışmaların, yapmadığı çalışmalarından dolayı muhtemelen belli.
Hangi bir çalışma yapmış ki? Nereye yapmışlar? Doğru dürüst bir iş yerimiz yok. Herhangi bir iş imkanımız yok. Gençlerimiz boş. Yani bir sürü eksikliklerimiz var.
Reşit Bey, Şanlıurfa'daki en beğendiğiniz siyasetçi kim?
Fakı Baba.
Fakı Baba. Hangi çalışmalarını seviyordunuz Fakı Baba'nın?
Ya en azından çiftçinin yanında oluyor. Köylünün, çiftçinin yanında olduğu.
Çiftçinin yanında. Peki bir sorum daha var. Fakı Baba şu an İYİ Parti'ye geçti. AK Parti'den istifa etti.
Ne? A K P'den olmasın hangi A K P'den olmasın hangi partiden olursa olsun.
Her koşulda destekliyorsunuz. Urfa'da hangi siyasetçiyi beğeniyorsunuz?
Hiçbirisini beğenmiyorum.
Neden?
Beğenmiyorum.
Şanlıurfa'da en beğendiğiniz siyasetçi kim ve neden beğeniyorsunuz?
Valla şu an ekonomi kritik.
Hı hı.
Ama gene de bu altı sene daha iyidir.
Hı hı.
Gene AK Parti daha iyi.